Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesi Kumbağ Kavşağı'nda feci bir kaza meydana geldi. Edinilen bilgilere göre LK yönetimindeki elektrikli cip, Kumbağ mahallesinden Malkara yoluna çıktığı sırada istinat duvarına çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçta yolcu olarak bulunan Namık Kemal Üniversitesi'nde görevli Profesör Doktor Nilda Turgut ve uzman doktor Emel Ersöz olay yerinde hayatını kaybetti. Sürücü LK ve araçta yolcu olarak bulunan AAG ise yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler olay yerinde yaptıkları incelemede iki doktorun hayatını kaybettiğini belirledi. Araçta sıkışan sürücü LK ve yaralı yolcu AAG ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Kazada hayatını kaybeden doktorların cansız bedenleri savcılık incelemesinin ardından hastane morguna kaldırıldı. Jandarma ekipleri kaza mahallinde güvenlik önlemi alarak olayla ilgili soruşturma başlattı.